Sevgili yükselen koçlar, Mayıs ayının son haftasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 24-30 Mayıs arasını konuşacağız. Hadi bakalım bir detaylıca masaya yatıralım. Efendim pazartesiden çarşamba sabahına Ay Akrep Burcu'nda olacak. Yani sizlerin 8. evinde olacak. Belli ki efendim çarşambaya kadar odağınız finansal konularda, maddi konularda hesap, kitap içerisindesiniz. Aileyle olan ortak bütçeniz, işte ne bileyim eşle, aileyle varsa ortaklıklar, oradaki para trafiği, tabii ki de banka, değil mi efendim, kredi kartları, krediler, belki bazılarınızın özelinde sigorta, nafaka, miras konuları, bunlar dikkat çekiyor olabilir. Ayrıca biraz kronik sağlık sorunlarınız varsa dikkat edin çarşambaya kadar. Bazılarınızın da besbelli okült konuları olan merakı artacaktır bu dönemde. İşte astroloji ve türevleri, enerji konuları, kukai, belki bilinçaltını anlatan konular, değil mi, psikoloji, bunlara karşı bir ilginiz olabilir açıkçası. Evet, çarşamba sabahı itibariyle Ay Yay burcuna giriş yapacak 9. evinize ve 26 Mayıs'ta zaten bir yay dolunayı var değil mi efendim? 9. evinizde bir dolunay gerçekleşiyor ve bu dolunayın özelliği, bu dolunay aynı zamanda bir ay tutulması. Evet efendim, 5 derece yay burcunda 9. evinizde bir ay tutulması var. Evet, ay tutulmaları dolunayla beraber olur. Bunu anladık ve ay tutulmalarının kimyası nedir efendim? Bitişler, sonlanmalar, özellikle duygusal ilişkilerde. Yani bu dönemde bir takım konuların hayatınızda bittiğine şahit olabilirsiniz. Tabii ki tutulma etkisi artı eksi birkaç ayı anlatıyor. Belki de çoktan bir takım sonlanmalar yaşadınız bile. Ayrıca tabii ki 9. evinizde gerçekleştiğine göre bu ay tutulması 9. ev konuları ile ilgili bir takım konularda hareket getirecektir. Bir takım gündemler ön plana çıkabilir. Tabii ki ay tutulmasında sonlanmalar da olduğuna göre bazılarınız bazı sıkıntılar da yaşayabilir. Bakın özellikle 9. evinizde yay burcunda ya da karşıt burç olan ikizlerde o 5 derece civarı bir gezegeniniz varsa. Şimdi neler olacak? 9. evin konuları ne? Her şeyden önce tabii ki yurt dışı bağlantılı konular. Yurt dışı bağlantılı konularınızda bir takım dönüşümler olabilir. Hani belki yurt dışı bağlantılı bir eğitiminiz var, ticari faaliyetleriniz var, uzaklarda yaşayan tanıdıklarınız var, orayla olan süreçler, burada bir takım değişimler tetikleniyor olabilir. 9. ev mahkemeler, davalar, davalık konularla ilgili bir takım süreçler yaşanmaya başlanabilir. 9. ev eğitimler, eğitim konuları ile ilgili bir takım süreçler, sınav, eğitim konuları, burada bir takım dönüşümler olabilir. Ve 9. ev tabii ki eşimizin akrabaları, torunlar, onlardan gelecek haberler, onlarla ilgili bir takım konularda ön plana çıkıyor olabilir. Ayrıca benim gibi yayıncılık konularınız varsa yayıncılık konularında da bir takım dönüşümler yaşayabilirsiniz. Şimdi efendim cuma ve hafta sonu Ay Oğlak Burcu'nda 10. evinizde olacak. Demek ki Cuma günü kariyer konuları faal, belki de hafta sonu da faal. Yani birçoğunuz eve işte götürüyor olabilir ya da gerçekten hafta sonu işe gidecek. Yani kariyer konuları, kariyer gündemleri ön plana çıkıyor. Üstlerle olan ilişkiler, kariyerle ilgili planlar ve tabii ki orası ailevi ilişkileri de anlatır. Belki aileden gelecek bir haber, ailevi ortak bir gündemde dikkat çekiyor olacak. Şimdi pazar günü bir Ay-Plüto kavuşumu var. Ay-Plüto kavuşumları duygusal olarak bizi biraz zorlar. O gün duygusal olarak pek bir doluyum dediğiniz bir gün olabilir. Belki de ailevi ilişkilerde bir zorlanma ya da ailede bir sağlık konusu şeklinde de çalışabilir. Kariyerle ilgili de böyle bir canınızın sıkılacağı bir gündem oluşabilir.